Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda selam alıp vermenin önemi hakkında ayet ve hadisleri arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Nur suresinin 27. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Kendi eviniz dışındaki evlere sahiplerinden izin isteyip onlara selam vermeden girmeyiniz. Yine Nur suresinin 61. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Sadakallahul azim. Evlere girdiğiniz zaman Allah katından kutlu, feyizli, bereketli bir iyi dilek temennisi olarak birbirinize selam verin. Nisa suresinin 86. ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ huyyitum bitahiyyetin fehayyu bi ahsene minha evrudduha. Sadakallahul azim. Şayet size selam verilirse siz de ondan daha güzel bir tarzda selamı alın, en azından verilen selamın misliyle karşılık verin. Bu hususla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'ın rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Amr İbni Asi radıyallahu anhuma enne raculen se'ele Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem eyyul İslami hayrun kâle tut'imu ta'ame ve tekra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Sadaka Resulullah. Bir şahıs Resulullah'a aleyhissalatü vesselam İslam'ın hangi işi daha hayırlıdır diye sordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam şu cevabı verdi. Yemek yedirmen, tanıdığına ve tanımadığına selam vermendir. Müslim İman 63 nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Bera İbni Azib radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Anil Bera İbnil Azibin radıyallahu anhuma kâle emerena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi seb'in bi ibadetil meridi ve ittiba'il cenaizi ve teşmitil atisi ve nesri daifi ve avnil mezlumi ve ifşa'is selami ve ibraril muksimi. Sadaka Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize 7 şeyi emretti. Hastayı ziyaret etmeyi, cenazeye katılmayı, aksırana yerhamukellah demeyi, zayıfa destek olmayı, mazluma yardım etmeyi, selamı yaygınlaştırmayı ve dünyevi uhrevi zarar gelme durumu yoksa yemininde hanis olmaması için yemin eden kişiye yardımcı olmayı emretti. Buhari Mezalim 5 nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu. Evela edullukum ala şeyin izâ fealtumuhu tehabebtum. Efşus selame beynekum. Sadaka Resulullah. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe olgun bir imana sahip olamazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeye haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız. Müslim İman 93 nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi de Abdullah İbni Selam radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Selam'in radıyallahu anhu kâle. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Ya eyyühen nasu efşus selame ve et'imut ta'ame ve silul erhame ve sallu ve nasu niyamun tedhulul cennete biselamin. Sadaka Resulullah. Ey insanlar! Selamı aranızda yaygın hale getirin. Sofranız herkese açık olsun. Çokça ikram edin. Sıla-i rahimde de kusur etmeyin. Bir de insanların uykuya daldıkları anlarda gecelerin karanlığını namazla delin. Böylece selametle cennete girersiniz. Tirmizi Kıyamet 42 nolu hadisi şerif. Bu hadisi İmran İbni Husayn radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İmran ibnil Huseyni radıyallahu anhuma kâle. Câe reculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Esselamu aleyküm. Feredde aleyhi thumme celese fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aşrun. Thumme câe âkheru fekâle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi feredde aleyhi fecelese fekâle. Işrûne. Thumme câe âkheru fekâle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu feredde aleyhi fecelese fekâle. Selâsûne. Sadaka Resulullah. Bir adam Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam yanına geldi ve kendisine Esselamu aleyküm diyerek selam verdi. Efendimiz onun selamına aynı şekilde mukabelede bulundu. Adam oturunca Resulullah Efendimiz 10 sevap kazandı buyurdu. Bir süre sonra başka bir adam geldi ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah şeklinde selam verdi. Efendimiz onun selamına da misliyle mukabelede bulundu. O kişiye de yerine oturunca 20 sevap kazandı buyurdu. Daha sonra başka bir şahıs daha geldi ve Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh diye selam verdi. Efendimiz diğerlerine yaptığı gibi o kişiye de selamının aynıyla karşılık verdi. O şahıs da yerine oturunca Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam 30 sevap kazandı buyurdu. Ebu Davud Edeb 132 nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi de Ebu Hureyre rivayet ediyor yine. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Yusellimur rakibu alel maşi vel maşi alel ka'idi vel kalilu alel kesiri ve fi rivayetil Bukhariye ve sagiru alel kebir. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Binek üzerinde olan yürüyene, yürüyen oturana, az sayıdaki cemaat de daha kalabalık olan cemaate selam verir. Müslim selam 1. Buhari'nin rivayetinde küçük büyüğe selam verir ilavesi de vardır. Bu hadis-i şerifi Usame radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Usame'te radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem merre ala meclisin fihi ehlatun minel müslimine vel müşrikine abedetil evthani vel yehudi feselleme aleyhimun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Müslümanlardan, puta tapan müşriklerden ve Yahudilerden müteşekkil bir topluluğa rastlamış ve onlara selam vermiştir. Müslim Cihat 116 nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi de yine Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzenteha ahadukum ilel meclisi felyusellim fe izâ erâde en yekûme felyusellim feleysetil ûlâ bi ehakka minel âhireti. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Biriniz meclise vardığında cemaate selam versin, kalkıp ayrılmak istediğinde de selam vererek ayrılsın. Geldiğinde verdiği ilk selam, ayrılırken verdiği son selamdan daha önemli, üstün değildir. Ebu Davud Edeb 139 nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi de Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El istizanu thelâsun fe in uzine leke ve illa ferci'. Sadaka Resulullah. İçeri girmek için 3 kez izin istenir. Eğer girmene izin verilirse girersin, aksi takdirde geri dönersin. Müslim Edeb 33 nolu hadisi şerif. Bu hadisi de Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir'in radıyallahu anhu kâle. Eteytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fedekaktul babe fekâle. Men hâzâ fekultu. Ene fekâle. Ene ene. Keennehu kerihaha. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem'e aleyhissalatü vesselam'a geldim ve kapısına vurdum. İçeriden kim o diye seslendi. Benim diye karşılık verdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem verdiğim cevaptan hoşnut olmamış olmalı ki ben ben diye tekrar ettiler. Müslim Adab 38 nolu hadisi şerif.
Kısacası kim olduğunuzu sesinizle ifade etmelisiniz. Ben falanım diye ifade etmek gerekiyor. Bu hadis-i şerifi Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle. Atese reculani inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem feşemmete ahadehuma ve lem yüşemmitil âkhere fekâlellezî lem yüşemmithu atese fulanun feşemmettehu ve atestu felem tüşemmitni fekâle hâzâ hamidallâhe ve inneke lem tahmedillâhe. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem yanında iki kişi aksırdı. Onlardan birine yerhamukallah dedi. Diğerine ise bir şey söylemedi. Aksırınca kendisine yerhamukallah demediği kişi filan şahıs aksırdı, siz de yerhamukallah dediniz. Ben aksırdığımda ise bana dua buyurmadınız diye sorunca Efendimiz aleyhissalatü vesselam o elhamdülillah demişti, sen ise Allah'a hamd etmemiştin buyurdular. Müslim Zühd 53, Buhari Edeb 127 nolu hadisi şerif. Tabi insan aksırınca müminin mümin üzerindeki haklarından birisi de yerhamukallah demesi gerekiyor. Tabi aksıran kişi de önce elhamdülillah ifadesini kullanması ve yerhamukallah denen kişi de yehdina ve yehdikümullah diye karşılık verir. İslam'da Müslümanlar arasında dualaşma vardır. Gerek sevinçli anlarımızda, gerek üzüntülü anlarımızda birbirimize dua ederiz. Müminin hayatının her safhası duadır, selamdır. Selam da bir duadır. Bugün maalesef selamla dua etme kültürü tabir yerindeyse azalmıştır. Çeşitli kelimeler kullanarak selam yerine konmaya çalışılmaktadır. Farklı şeyler söylenebilir. Yani selam verdikten sonra günaydın diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz. Bunlarda mahsur yok fakat İslam'ın emrettiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Kur'an'ın emrettiği selamı vererek mutlaka o sevaptan mahrum kalmamak gerekiyor. Selam vermek demek benden sana zarar gelmez. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerine olsun demektir. Rabbim selamı hakiki manada yayan, selamı tanıdığımıza tanımadığımıza selam veren müminlerden olmamızı nasip etsin. Özellikle evlerimize girerken, eve gelirken komşularımıza, arkadaşlarımıza mutlaka selam vermemiz lazım. Somurtkan olmamak gerekiyor. Bugün maalesef toplumda hep duyuyoruz. İnsanlar birbirine selam vermiyor, hal hatır sormuyor, somurtkan davranıyor. Bunlar doğru davranış değil. Rabbim hakiki manada selamı yayan, Allah ve Resulünün tavsiyeleri istikametinde hayat süren müminlerden olmamızı nasip eder. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.